Eski askerlerin sanatla haşır neşirliğini bir kenara bırakıyoruz ve görev başında olan Mehmetçiklerin düzenlediği çok büyük bir tatbikatı getiriyoruz şimdi ekranlara. A takımından Nevin Sungur bu tatbikatı kadın gözüyle izliyor.
Dynamic Guard doksan üç tatbikatı bütün hızıyla devam ediyor. E, İtalyanlar bu tatbikatta taarruzda bulunan birlikleri canlandırıyorlar. Buongiorno. Şu anda askeri araçlarla İtalyan birliklerinin mevzilendiği bölgeye doğru gidiyoruz.
Burada bizim askerlerimiz var. Türk askeri kırmızı kuvvet yani e, muhasip kuvvetleri temsil ediyor. Bunun arkasında kariyerler ve tanklar var.
Balyoz merkez. Tankınla birlikte buraya gel, tamam.
Şu anda nedir durumumuz bizim?
Şu anda geri çekilmeye hazırlık yapıyor.
Beyaz bantların manası ne oluyor?
Biz hakemiz efendim. Tatbikatın karşılıklı iki kuvvet arasındaki e, koordineyi sağlamak.
Hı hı.
E, oradan aldığımız, baş hakemden aldığımız emirleri iletmek suretiyle cereyanını sağlamak yani.
Uçuş seviyemiz bir sekiz sıfır, on sekiz bin fit olacak.
on sekiz bin fit.
Sahasında davetli gözlemcilerin ve basının yerleri ayrıdır.
Dynamic Guard doksan üç NATO tatbikatı e, bünyesinde hazırlanan e, hava gözcü programı biraz evvel başladı. Bu program içinde Türk, Amerikan, İtalyan, e, Fransız ve Alman uçakları belli hedeflere gerçek bombalar atıyorlar. E, şu anda içinde bulunduğumuz helikopter e, bir U H bir H, yani e, özellikle uçak kazalarında e, arama ve yaralı kurtarmalarında kullanılan bir helikopter.
Hi. How you doing?
Psikolojik tesir yaratmak için e, uçağın burnuna köpek balığı dişleri yapılmıştır.
Dynamic Guard doksan üç tatbikatı böylece sona erdi. Katılanlar sonuçtan memnun, güçlerinden bir kez daha emin, üslerine dönmek üzere yola koyuldular.